Birinci süt ürünleri iki bin altı yılında Mudurnu'da faaliyete başladı. Kaşar peyniri yapıyoruz, sepet peynirleri yapıyoruz, isti sepet yapıyoruz. Bunun arasında topik peynirler yapabiliyoruz, çeçil yapıyoruz. Spesifik ürünlerimiz arasında mıhlama kuymak diye Karadeniz yöresine ait bir ürünümüz var. Hazır, beş dakikada hazırlanabilecek olan bir ürün. sekiz dokuz yıl Ar-Ge sürdü bu ürünün. Şu anda da iki yüz elli gram paketli ürün olarak market raflarında yerini buldu. Zırhlıoğlu'nda varız. Migros Toptan'da varız. Perakende'de Özkuruşlar ve Carrefour'da varız. Şok'ta sepet peynirlerimiz var. N on bir'le çalışıyoruz. Hepsi burada nokta com'da var ürünlerimiz. Trendyol'da var. Bir de kendi internet sitemiz var, mudurnu'dan nokta com. altı yedi ülkeye ihracat yapıyoruz.